Arkadaşlar merhaba. Birlikte yapmış olduğumuz Excel eğitiminde karşı karşıya kaldığımız bir konu vardı. Eğitim esnasında buna cevap verememiştim. İnceler sizlere geri dönüş yapabilirim diye not almıştım kendime. Ancak dönebildim. Kusura bakmayın geçen süre için. Bu konu da metni sütunlara dönüştürme özelliği ile ilgili karşılaştığımız bir konuydu. Özellikle eğitimden belki hatırlarsınız. Sabit genişlikli kısımların metinlerin sütunlara dönüştürülmesi sırasında rakamların sonuna sıfır gelmesi gibi bir hatayla karşılaşıyorduk. Şöyle hemen bir hatayı öncelikle ele alalım. Şimdi şöyle şu kısımları alıp ayrı bir sayfada yapıştırayım şunları şöyle. Hikayemiz bu sütundaki kısımların veri sekmesinden metni sütunlara dönüştür dediğimizde sabit genişlikli özelliğini seçtiğimizde ileri deyip şuradaki cetvelle işte şu şekilde bu kısımdan itibaren bu bir metin halindeki bloğu ayrı ayrı sütunlara ayrıştırmak istediğimizde ve son dediğimizde karşımıza böyle bir yapı çıkıyordu. Tabii bu yapı çıktığında Excel'in yazdırabileceği normal sayı formatına çok uzun bir format olduğu için bu şekilde karşımıza çıkıyordu. Bunu da düzeltmek adına biz hızlı yoldan gelip hemen şuradan hücreleri biçimlendir deyip şuradan sayı biçimini seçip ondalıkları kaldır dersek bu sayı haline geliyordu. Ama problemimiz bunların son rakamındaki rakamların silinmesi ve bunların yerine sıfır yazılmasıydı. Şuradan dikkat ederseniz hepsinin son rakamında aslında 6, 6, 5, 1, 3 gibi rakamlar varken bunların son rakamlarının hepsi sıfıra dönüşüyor. Bununla ilgili araştırma yaptım. Neden kaynaklandığıyla alakalı. Muhtemelen veri tipleriyle ilgili olacağını tahmin ediyordum. Karşıma da böyle bir yapı çıktı. Excel kendi içerisinde sayısal verilerle ilgili olan tarafta en fazla bir sayısal verinin 15 basamaklı olmasına müsaade ediyor. 15 basamaktan daha uzun olması durumunda ise bu sayısal verinin sonraki basamaklarını almıyor ve bunları sıfır olarak karşımıza çıkartıyor gösterme şeklinde. Dolayısıyla bu Excel ile ilgili yapısal bir sorun. Yani biz Excel'de sayısal bir ifadede 15 basamaktan daha uzun bir sayıyı barındıramıyoruz bir hücre içerisinde. Bunun önüne geçmek için yapabileceğimiz, yani sayıya dönüştürme formatında yapabileceğimiz bir durum yok Excel'in bu kısıtından dolayı. Burada yapabileceğimiz durum sadece bu tarzdaki verilerimizin olması durumunda bir veri kaybı yaşamamak adına ilgili bilgileri sayı olarak değil de metin olarak saklanmasını sağlamak. Eğer metin olarak saklarsak o zaman bunlarla ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Şöyle geri alalım. Eğer yine buradan gelip de veri sekmesine geldiğimizde buradan metni sütunlara dönüştür deyip yine sabit genişlikliği seçip yine şuradan bir cetvelle dönüştürülecek yerleri tıkladığımızda Şu kısım için artık ayrıldıktan sonra Excel bu kısımda bana diyor ya bunlar ne olsun, bunlar ne olsun diye. İşte bu kısım için burada metin ifadesini seçtiğinizde ve bu metin ifadesini seçtikten sonra son düğmesine bastığınızda gördüğünüz gibi son rakamlar kaybolmuyor. Excel bunları bir metin ifade olarak görüyor. Burada bilgisayar dilinde integer dediğimiz bir veri tipi var. Arka tarafta bunlar çalışan mantıklar aslında temel bir programlama mantığı. Ve buralarda 32.700 eksi 32.768 ile artı 32.767 arasındaki karakterler saklanabiliyor. Ama Excel'in gene kendi içerisinde bir hücre içerisinde en fazla 1024 karakter gösterebilme gibi bir kısıtı var. Dolayısıyla bizim açımızdan bu 15 sayı olarak 15 dijit, 15 hanelik uzunluğundaki rakamlar dışındaki rakamların gösterilebiliyor olmasının yolu bu az önce yapmış olduğum gibi bu alanın metin olarak saklanmasını sağlamak. Metin olarak saklandığında konuyla ilgili veri kaybınız ortadan kalkıyor. Bunları görebiliyorsunuz ama yine bunlarla ilgili bir sayısal işlem yapmak istediğinizde örneğin şuraya gelelim. Metin değil de bunu genel seçelim ve eşittir buna sayıya çevir formülünü kullanalım. Yani buradaki ifadeyi sayıya çevir deyip şunu da tekrar sayıya alırsak, bunu sayıya çevirdiğimiz anda buradan da fark edebileceğiniz üzere yine o son rakamdaki rakamları kaybediyoruz. Excel onun yerine sıfır olarak koyuyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu karşı karşıya kaldığımız sorun Excel ile ilgili bir kısıtı, Excel'in bir kısıtı ile alakalı bir konu. Böylelikle bu sorunuzu o eğitim esnasında cevaplayamadığım bu soruya da bir cevap vermeye çalıştım. Umarım böyle bir hatayla karşı karşıya kalmazsınız. Bu videodaki konularda sizlere yardımcı olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar dilerim hepinize.